Arkadaşlar piyasa biraz sinyal verdi. Buy yönüne 002 ile döndüm. Bu artık yukarıya alış sinyali. Dediğim gibi 37 dolar attım. Şu an 46.50 dolar var. Şu an artıdayız gençler. Allah bereket versin bakalım. Bak 62 tekrar deneyecek. 3 çarpı 2 hareket 6 dolar gelecek Ahmet'im. 3. Geze geze para kazanıyoruz lan. Yurt dışına da çıkabiliriz aslında. 1 dolar daha geldi. Tertemiz be. İşte bak böyle anlarda sıkıntı yok. Mevzu insanı sürükleyen anlarda.
Hı hı.
Şu an o sürükleyen anlara gelmedik. İnsanın bilincini yok eden bir sürükleme anı var. O zaman kazanamıyoruz işte. İşte o zaman da işlem yapmamak en iyisi. Şu an hala 5 dakikalıkta yön aşağıya. Aşağıya verdi.
Verdi mi?
Verdi.
Deme ya.
Olsun, geri döner. O kedi buraya gelecek. Bunun gelebileceği yer 48'ler. 8 dolar daha düşebilir.